Anketlere lütfen dikkat edin. A K P'ye yakın olan firmalar yüzde elli, elli beş, elli yedi gibi sonuçlar çıkarıyorlar. Mesela C H P'ye yakın olan firmalar ise Erdoğan'ın oyunu yüzde kırk, kırk bir, kırk iki o civarlarda gösteriyorlar. Bakın arkadaşlar, bunlar anket firması değil. Bunlar algı firması, inanın ki. Algılar yaratıyorlar. Oyu şu kadardı, bu kadardı tarzında. Ama tabii ben bu anket firmalarının ortalamasını aldım. Ortalamasını aldığımda şu puanı buldum. Erdoğan'ın oyu yüzde kırk dört nokta yetmiş altı olarak ortalamayı buldum arkadaşlar. Bu ortalamaya ise arkadaşlar anket firmalarının yapmadığı bir şey yaptım. Yani psikotravma faktörüne oturdum, hesapladım. Bunun için de özel bir metodoloji geliştirdim ve gördüğüm kadarıyla bakın arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan yüzde üç nokta on iki ekstra bilinç dışı psikotravma faktörü nedeniyle ekstra oy alabilir. Arkadaşlar merhaba. Geçmişte Sözcü, Cumhuriyet, Oda T V gibi gazetelerde yazılarım yayınlandı. Özellikle Oda T V'de yetmiş küsür makalem yayınlandı. Bu makalelerden yaklaşık olarak on kadarı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgiliydi. Özellikle Erdoğan ve kitlesinin analiziyle ilgiliydi. Hatta bunlardan bir tanesi Kudüs mitinginin analiziydi ve Oda T V'de yayınlandı. Haftanın en çok ilgi gören yazılarından bir tanesi oldu ve Medya Radar'a girdi bu yazım. Tabii bu miting analizlerinden sonra o miting meydanında fark ettiğim bazı bilimsel gerçekler nedeniyle Erdoğan'ın başka mitinglerine de gitmeye başladım. Yaklaşık olarak yedi mitingine gittim ve kitlesinden bin beş yüz kişiyle görüşerek Erdoğan'ın kitlesi üzerindeki etkisini formülize etmeye çalıştım. Ve o formülize ettiğim kitap da yaklaşık benim dört beş yılımı aldı ve bu ekranda gördüğünüz kitabı dört beş yılda hazırladım. Tabii ben orada karizmatik otorite hipotezi, yani Erdoğan etkisi adını koydum. Orada karizmatik otorite dediğim için bazı tepkiler çekti. Özellikle Erdoğan karşıtı olan cenahların da tepkisini çekti bu. Ama ben miting alanında bir bilim insanı olarak şunu gördüm. Kitlesinin baba koltuğuna oturmuş olan bir Erdoğan gördüm. Bir bilim insanı olarak gördüğümü söyleyememezlik ya da yazamamazlık edemezdim. Yani baba çocuk ilişkisi kurmuş olan bir Erdoğan'la kitlesi mevcut. Bunu kitabımda bahsettim. Tabii Erdoğan'ın kitlesi üzerindeki etkisini de beş faktörlü bir modelde açıkladım arkadaşlar. Bu metasezgisel bir model ama bunun daha sonra açıklamasını da yapacağım. Bu kitap yayınlanırken şöyle ilginç bir anım oldu. Yayın evim şunu söyledi. Bu kitap satmaz dedi. Dedi ki A K P cenahı okumaz dedi. C H P cenahı da, yani Erdoğan karşıtı cenah da Erdoğan'ın resmini görünce okumaz ve size de yandaş damgası vurur demişti ki gerçekten de haklı çıktı. Bakın arkadaşlar, ben bir bilim insanıyım. Yani tarafsız olmak zorundayım. Yani taraf olmayan bertaraf olur demişti ya Erdoğan. İşte o bertaraf olan kişi ne yazık ki ben oldum. Çünkü ama bilim insanıysanız arkadaşlar bu bertaraf olmayı göze almak zorundasınız. Şimdi bakın arkadaşlar, ben Erdoğan'ı incelediğimde şunu gördüm. Piyasadaki bütün anket firmaları ve bütün siyaset hakkında konuşanlar arkadaşlar görünen üzerinden konuşuyor. Mesela kitle psikolojisini bilmeden konuşuyor.
Kitle psikolojisinin dinamiklerini bilmeden, psikotravmatoloji bilmeden, psikoanaliz bilmeden, hatta psikomitoloji bilmeden konuşuyor arkadaşlar. İlk olarak fark ettiğim şeylerden bir tanesi şuydu. Erdoğan gibi liderlerin çıkabilmesi için kaos koşullarına yol açan erkek egemen bir sistemin varlığı gerekliydi arkadaşlar. Eşitsizliğin olduğu, hiyerarşinin olduğu, tahakkümün olduğu bir bataklık olması gerekiyordu ki bu bataklık da arkadaşlar çoğunluk altta kalmış olacak. Azınlık, egemen ve elitler ise arkadaşlar hem ekonomik hem kültürel hem de sosyal sermayeye, ülkenin bütün imkanlarına sahip olacak ve çoğunluğun da çıkış yollarını da kapatmış olacak arkadaşlar. Bu kapatılmış çıkış yollarının kapatıldığı ortamda ise arkadaşlar ne yazık ki işte altta kalan insanlar bir süre sonra kedi kaplana dönüşüyor. Yani ben şunu gördüm miting alanlarında ve yaptığım analizlerde. Yani bir toplumun Erdoğan çıkarması anormal koşullara verilmiş olan anormal bir yanıt. Yani bakın toplumlar normale normal yanıt veriyor bir canlı gibi. Ama anormal koşullara da anormal bir yanıtı var. Eğer o yanıtı vermezse hayatta kalamıyor arkadaşlar. Mesela bir toplumu bir köşeye sıkıştırdığınız zaman yok olma riskiyle bir toplum karşı karşıya kaldığında bu o toplumun mit ihtiyacını arkadaşlar tetikliyor. Joseph Campbell'ın deyişiyle. Bu toplum kendi arasından bir kahraman çıkarıyor arkadaşlar. Ve bu kahramana mitsel anlamlar yüklüyor. Kahraman kitlenin mit ihtiyacına karşılık veriyor. Kitle ise ona karizma atfediyor arkadaşlar. Ve sonra ne oluyor? Tabii psikoanalitik faktör üzerinden de deplasman savunma mekanizması kullanılarak bu kahramanı babasının koltuğuna oturtuyor. Otorite koltuğuna oturtuyor arkadaşlar. Yani bir süre sonra bu insanlar dediğim gibi kendi aralarından çıkardıkları kahramanı otorite babalarının koltuğuna oturtuyorlar. Ardından da bu babayı sembolize eden liderin kanatları altına sığınıyorlar. Benim gördüğüm kadarıyla binlerce yıllık kolektif birikiminde bir parçası. Bunun haricinde mesela anketörlerin gözünden kaçan bazı özellikler var. Mesela arkadaşlar Bauman'ın gözüyle baktığımız zaman demokrasi ve özgürlük bir illüzyon arkadaşlar. Şimdi tabii bu illüzyonun sahibi kim? Yani işte bu demokrasi ve özgürlük illüzyonunu kapital sahipleri, büyük zenginler, sistemin sahipleri yarattığı zaman bunun adı demokrasi ve özgürlük oluyor. Ama bu sistem, bu illüzyonları o kalabalığın içinden çıkmış olan bir kişi yaptığı zaman, yani o kalabalığın içinden çıkmış kendilerine benzeyen yarı tanrısal kahramanları yaptığı zaman ise arkadaşlar buna otokrasi ya da faşizm adı veriliyor. Aslında gerçekte bir tarafta paranın, kapitalin faşizmi var. Diğer tarafta otokrat olan kişinin faşizmi var. Ama diyorum ya bakın burada sistem de bir illüzyon yaratıyor. Erdoğan gibi liderler de illüzyon yaratıyor. Ama Erdoğan'ın kitlesi Erdoğan'ın illüzyonlarına inanıyor ve sonuna kadar inanıyor. Ben bunu kitleleri analiz ederken gördüm. Ve bu da bunun nedeni ise arkadaşlar bu toplumun geçirdiği travmalar. Biz buna psikotravma diyoruz. Zaten anket firmalarının hesaplayamadığı da bu. Bakın Erdoğan'ı görünende Hesaplıyorlar. Asıl Erdoğan görünmezde gizlidir arkadaşlar. Görünmeyen de bakın mesela Hüdapar'la, yeniden Refah'la ittifak yapacak kimse bulamıyor derken bir anda Muharrem İnce'yi piyasaya sürdü. Yani hiç bunu görebildiniz mi? Yani dediğim gibi Erdoğan gibi liderleri görünürde değil, görünmezde aramak gereklidir. Şimdi psikotravma neden önemlidir arkadaşlar? Bu kitle travmatik bir kitle. Narsistik travması var. Yani kırılgan, fragil narsistik bir yapılanması var ve Post'un dediği gibi lider bunların narsisizmini tamamlarsa bir işe yarıyor ki tamamlıyor da benim gördüğüm kadarıyla. Hatta Klein ve House şunu söyler. Ateş metaforunu kullanır. Kitle materyal yanmaya hazır bekler. Lider ise çıra olarak gelir. Yani sonuçta burada hassas, travmatik bir kitle vardır. Ve bu kitlenin travmasına dokunulduğunda tıpkı Freud'un dediği gibi kişiler regrese olurlar ve dokunan kişinin otoritesine teslim olurlar. Yani arkadaşlar burada doğuya özgü paternalistik bir yaklaşım var. Yani gönüllü itaat kültürü var. İnsanlar Erdoğan'ı aileden birisi olarak görüyorlar ve gönüllü olarak da onun otoritesine boyun eğiyorlar. Yani tıpkı Freud'un bahsettiği gibi. Şimdi tabii ben bunlara piyasadaki anket firmalarının sonuçlarını araştırdım. Psikotravmada şöyle önemli bir özellik var. Lider travmadan besleniyor arkadaşlar ve o travmayı da besliyor ve canlı tutuyor arkadaşlar. Yani bunu Erdoğan'ın söylemlerinde, hatta en son çektiği klipte de bu söz konusu. Mesela en son kendisinin İstiklal Marşı okuduğu klibi seyrettim. Kahraman miti ve psikotravma üzerinden bir yapılandırdığı klibi fark ettim. Erdoğan oyu hesaplanırken yapılan en büyük yanlış psikotravma ve makyavelizm faktörünün devreye alınmaması. Bu da benim kitabımda bahsedilen hipotezle paralel olduğunu düşünüyorum. İşte bu nedenle Erdoğan'ı görünen üzerinden hesaplayan anket firmalarının yanılmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Anketlere lütfen dikkat edin. A K P'ye yakın olan firmalar yüzde elli, elli beş, elli yedi gibi sonuçlar çıkarıyorlar. Mesela C H P'ye yakın olan firmalar ise Erdoğan'ın oyunu yüzde kırk, kırk bir, kırk iki o civarlarda gösteriyorlar. Bakın arkadaşlar bunlar anket firması değil. Bunlar algı firması, inanın ki. Algılar yaratıyorlar. Oyu şu kadardı, bu kadardı tarzında. Ama tabii ben bu anket firmalarının ortalamasını aldım. Ortalamasını aldığımda şu puanı buldum. Erdoğan'ın oyu yüzde kırk dört nokta yetmiş altı olarak ortalamayı buldum arkadaşlar. Bu ortalamaya ise arkadaşlar anket firmalarının yapmadığı bir şey yaptım. Yani psikotravma faktörüne oturdum, hesapladım. Bunun için de özel bir metodoloji geliştirdim ve gördüğüm kadarıyla bakın arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan yüzde üç nokta on iki ekstra bilinç dışı psikotravma faktörü nedeniyle ekstra oy alabilir. Bunu fark ettim. Ve bir de makyavelizm faktörü vardır ki amaca giden yolda her şey mübah mantığı. Bunun da Erdoğan'a yüzde iki nokta altı oy daha getireceğini hesapladım. Benim metodolojim bunu gösterdi ve bunları topladığımda arkadaşlar benim elde ettiğim rakam yüzde elli nokta seksen dört arkadaşlar. Standart sapmayı eklediğimde Tayyip Erdoğan'ın oyunun yüzde elli nokta kırk sekiz ile yüzde elli bir nokta yirmi arasında olacağını hesapladım. Benim bilimsel analizlerime göre Erdoğan'ın ilk turda kazanması kuvvetli olası. Bir de bunun bir bilimsel nedeni daha söz konusu. Bakın arkadaşlar bunu da sizlere sürü zekası üzerinden açıklamak istiyorum. Arkadaşlar şu anda biz piramidal sürü zekasına göre yapılanmış olan bir toplumuz. Yani tepede bir lider var. Liderden Aşağıya doğru hiyerarşik bir yapılanma var ve duyguların sirayeti söz konusu. Bakın Cumhur İttifakı'nda tepede bir lider var ve hiyerarşik yapılanma var. Yani piramidal sürü zekasını kullanan bir yapılanma söz konusu. Yani alfa kurdu olan kurt sürüsü gibi. Onu söylemek isterim Cumhur İttifakı için, tekrar söylüyorum. Cumhur İttifakı alfası olan kurt sürüsü gibi. Peki ya Millet İttifakı? Bakın Millet İttifakı ise arkadaşlar holomidal sürü zekasını kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Holomidal sürü zekası ise geleceğin sürü zekası ve bu toplum buna hazır değil. Mesela şöyle bir görüntüyü hemen fark edebilirsiniz. Millet İttifakı lidersiz, merkezsiz, self-organized dediğimiz yani kendi kendini organize eden ve yatay genişleyen bir yapı var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu yanına eklenmiş İmamoğlu'yla Mansur Yavaş, H D P, Refah Partisi, diğer partiler hep yana doğru ekleniyor. Tepede piramidal bir lider görüntüsü yok. Yani A K P kitlesi bir kurt sürüsüne benzerken, alfası olan bir kurt sürüsüne benzerken Millet İttifakı ne yazık ki balık sürüsüne ya da bir termit sürüsüne benziyor arkadaşlar. Şimdi bu balık sürüsü bir köpek balığı sürüsü ise sorun olmaz ama sazan sürüsü ise kurt balığı yer. Holomidal sürü zekasına daha bizim yapımız şu an uygun değil. O nedenle Millet İttifakı'nın kaybetmesinin kaçınılmaz olduğunu şu an için düşünüyorum. Yani tamam, Millet İttifakı'nda da köpek balıkları var. Mesela Canan Kaftancıoğlu bir köpek balığı, Meral Akşener de ona yakın. Mesela bu üçlü erkek ittifakı yerine Canan Kaftancıoğlu, Meral Akşener ikilisi piyasaya sürülseydi inanın ki Tayyip Erdoğan'ı daha çok zorlarlardı. Bu da tabii benim bilimsel görüşüm. Cumhur İttifakı piramidal sürü zekasını kullanıyor ve ayakları yere basıyor. Ama Millet İttifakı ise holomidal sürü yapılanmasında ve belirsizlik söz konusu ve ilk turda Tayyip Erdoğan'ın kazanması ise kaçınılmazdır. Son cümle, Erdoğan'ın devam edeceği, doların elli yüz lira olacağı bir Türkiye'yi ben kendimi ve ailemi hazırlıyorum. Sizin de hazırlanmanızı öneririm. Saygılarımla.